Moğolların diziye dahil olması ile yeni bir konuya geçiş yapılan Kuruluş Osman dizisinde üst üste yaşanan ayrılıklar sonrası diziye katılan yeni oyuncu ve karakterler gündem olmaya devam ediyor. Diziden gelen son haber ise adeta bir bomba niteliğinde. Kuruluş Osman'ın en sevilen karakterlerinden biri olan Cerkutay Alp'in kardeşi Altuga diziye katılıyor. Moğol komutanının mahiyetinde yer alan Moğol savaşçılarından biri olan Altuga ile kardeşi Cerkutay arasında yaşanacaklar ise şimdiden büyük heyecan uyandırıyor. Bildiğiniz gibi Cerkutay da daha önce Moğollar ile birlikte Anadolu'ya gelmiş ve özellikle Bamsı Bey'in de katkıları ile Müslüman olarak Osman Bey'in alplerinden biri olmuştu. Peki, Altuga gerçek tarihte yaşadı mı? Öncelikle belirtmek gerekir ki önemli bir komutan ya da devlet adamı niteliğinde olmayan asker ve savaşçıların isimlerine, özellikle eski tarihlere ait kayıt ve belgelerde rastlamak oldukça zordur. Bu nedenle bir Moğol savaşçısı olarak diziye katılacak Altuga ismi önümüze herhangi bir belge ve tarihçede çıkmasa da, Moğol ordusu içinde Altuga isimli bir savaşçının bulunmuş olabileceğini kabul etmek gerekir düşüncesindeyiz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.